Yazıyor da demek ki. Değişim. Kolay gelsin. Nasılsınız hocam? Allah iyidir. Oturun çocuklar. Nasılsınız?
İyi.
Hatırladınız mı beni?
Evet.
Şimdi size bazı hediyeler getirdik. Ee, inşallah beğenirsiniz.
Cengiz çekil.
Çekin çekin. Dur bir dakika. Evet. Aynen. Şey var mı? Bir aşağı bir şey. Ee, kaymakamlar, e, kaymakamlığımıza gönderdiğiniz mesajı aldık. Çikolata istemişsiniz. Kaymakamlığımız da size çikolata gönderdi çocuklar.
Berat.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz, tamam mı?
Hadi.
Teşekkürler.
İyi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Teşekkürler. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Durun sen niye biz oturun.
Hepiniz merak ediyorsunuz, yiyebilirsiniz. Bu sizin için.
Aynen öyle. Bak.
Evet.
He, aynen.
Hadi açın yiyin bakın.
Nerede? Hiç açan yok.
Televizyonda anlatıldığı gibi miymiş?
Kaymakam ablanızdan, ablanızdan bazı isteklerde bulundu. Bir tane de şu an çok gündemde olan bir çikolata var. Duydunuz mu o çikolatayı?
Dubai çikolatası.
Heh.
Dubai çikolatası.
Merak ediyor musun?
Evet.
Peki.
Hiç yediniz mi?
Hayır.
Tadına bakmak ister misiniz?
Evet.
Aynı sosyal medyada gördüğünüz gibi büyüğünden getirdik. Böyle çatıp diye ikiye ayrıldı. Bize duyalım o sesi, tamam mı? Rica ederim. Tadına bak lan, beğenecek misin?
Evet, aldım paketleri güzelce açıyor.
Rica ederim. İsteyen yiyebilir çocuklar. Bayağı büyük yani, sıkıntı değil. Tadına bakabilirsiniz.
Güzel. Senden güzel kaymakamlar bekliyoruz. Yemek verin.
Alalım sosunu. Hadi açın ye.
Ha, aç aç çocuklar.
Açın ye.
Böyle mi hayal ediyordun? Nasıl buldun?
Evet, böyle yani.
Şimdi. Aynen.
Anlatıldığı kadar mıymış? Farklı mı? Ne düşündün?
Evet. Adım Eda Nur, soyadım Birol.
Hocalarımız.
Yaşım on bir.
Evet.
sekiz A sınıfındayım.
Evet, e, kaymakam abladan çikolata talebiniz olmuştu. O da yerine getirdi.
Evet.
Neler söylemek istiyorsun? Nasıl buldun? Bekliyor muydun?
Teşekkür ederiz öncelikle. Güzeldi. Hani beklediğimiz gibi geldi. Çok mutlu olduk. Teşekkür ederiz herkese.
Peki internette görünce neler düşünüyordun?
Tadını çok merak ediyordum. Bu kadar viral olduğuna değiyor mu? Ona merak ediyordum.
Değer miymiş? Nasıl buldun?
Yani her şeyi burada bulamıyoruz. Antep fıstığı veya başka şey. Çikolata bulma imkanımız var ama her şeyi bulamıyoruz. O yüzden yapma imkanımız yoktu. Biz de çok merak ediyorduk. Bunu imkanımıza sundukları için teşekkür ederiz herkese.
Senin adın soyadın?
Esat Batuge.
Esat Batu, sen nasıl buldun Dubai çikolatasını?
Güzel.
Seni tanıyalım.
Soyadım Oradan Kaya. Ee, teşekkür ediyoruz öncelikle. Tadını çok merak ediyordum. İyi ki geldi.
Ne?
<laughs> Medyada görmüştüm.
Nasıl buldun?
Güzel. Anlatıldığı kadar varmış.
Herkes böyle sıraya giriyor bu çikolata için. Senin ayağına geldi. Neler söyleyeceksin?
Teşekkür ederiz. Çok güzel bir şey.
Ben e, Feke Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı Müdürü Fatih Akça. Türkiye'nin e, Oruçlu köyündeyiz. bin beş yüz rakımlardayız. E, gelirken de gördüğünüz gibi çok dağlık, engebelik ve yolla şartlarda sıkıntılı bir e, ücra bir köydeyiz. Buraya gelme sebebimiz şu şekilde oldu. İlçe Kaymakamımız Sayın Feyza Yılmaz e, köy okullarının ziyaretleri sırasında öğrencilerimiz Kaymakam Hanım'dan şu an gündemde olan bir çikolata var, onu talep ettiler.
Kaymakamım da bize talimat verdi. Biz de gerekli firmalarla iletişime geçerek öğrencilerimizin taleplerini ilettik. Onlar da seve seve dedi, öğrencilerimize istedikleri çikolataları göndeririz dediler. Biz de onların çikolatalarını alıp öğrencilerimize getirdik. Feke'nin bin beş yüz metre e, rakımdaki köyümüze geldik. Onlara getirdik. Buradan onlara teşekkür ederiz ve öğrencilerimizle birlikte kaymakamımıza da teşekkür ederiz. Feke'nin e, tüm köy okullarına, tüm köy okullarında ortalama altı yüz yedi yüz tane öğrencimize tüm, yani bu sadece bir okula değil, Oruçlu köyümüze değil, Feke'nin tüm köy okullarındaki tüm öğrencilerimize dağıtımına başladık ve dağıtacağız. Şu son dönem gündemde olan bir çikolata var. Dubai çikolatası. Merak ediyor musunuz tadını?
Evet.
Geldim. Evde miyiz? Tamam.
Tamam. Başka. Çok güzel.
Beğendiniz mi tadını?
Evet.
Kim yemiyor?
Ben. Ben.
Niye?
İşte evde yiyeceğim. Evet.
Niye evde? Kardeşlerle mi?
Bir soru soralım.
Çok güzel buldum. Zaten internette falan görüyordum. Çoğu yapıyorlardı, alıyorlardı da.
Ne olmak istiyorsun büyüyünce?
Öğretmen.
Helal olsun sana ya.
Vereceğim. Ben anneme veririm. Ben babama veririm. Babam yer artık gelince belki gelir.
Sen babana mı vereceksin?
Ben anneme vereceğim. Güzel mi?